Oradan geçerken biri amca dese gir içeri, girip yerden selamlasam hane içindekileri, girip yerden selamlasam hane içindekileri. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Sevgili arkadaşlar, ben size saygılarımı sunmaya geldim. Çok saygıdeğer bir iş yapıyorsunuz. Yurdumuzun ormanlarını, doğasını, haysiyetimizi, onurumuzu korumak için buradasınız. Biz sizinle bir Türkiye halkı olarak, dünyanın ilerici insanları olarak herkes sizinle onur duyuyor, iftihar ediyor. En derin saygılarımızla sizi selamlıyoruz. Bütün bu katliamın, doğadaki yangınların, doğanın dengesinin bozulması, dünyadaki ısınma, fiyatlardaki korkunç halka zulmeder derecede artış ve bu ormanlara el koyma hepsi bir tek nedene bağlanıyor. Lanet olası kar hırsı. İnsanların gözü doymuyor. Milyarlarına milyar koyacaklar. İhtiyaçları da yok buna ama sadece bir inatlaşma. Ama şunu bilsinler, halkla inatlaşılmaz. Mümkün değil. Şu anda belki karşı koyabilirler ama bu ağaçlar yine yeşerir, bu halk yine türkülerini söyler, onlar geçip giderler, arkalarından da bir dua okuyan olmaz. Lanet okuyarak giderler ama sizin buradaki onurlu direnişiniz hep hatırlanacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Her yer direniş. Her yer akbelen, her yer direniş. Her yer akbelen, her yer direniş. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bravo size. Bravo. Ne yapıyorsunuz? Nasıl? Ne yapacağız bunlar?
Zehra arkadaş, sana da söz verelim.
Evet.
Ses çıkarsa konuşurum ben. Ses gitti artık, ses gitti.
Çıkar. Çıksın. Çıkar çıkar ses. Halkın sesi gitmez. <laughs> Buyur.
Çok kötü bir kötülük, çok büyük bir kötülükle karşı karşıyayız burada. 4 senedir işte anlata anlata dinletemedik sözümüzü. Toprak, hava, su dedik, başka bir şey istemiyoruz dedik. Orman, doğa dedik. Tüm canlılar için dedik, insanca bir yaşam istiyoruz dedik. Çok şey istemedik aslında. Ama tüm canlılara yapılan, görülen, bizlere yapılan bu yani. Hani şu haksızlığı görüyorsunuz. Nöbet alanını sabah 6'da ablukaya aldılar. Yatan arkadaşların tepesine dikildiler. Burayı tuttular onları. Bizi de aşağıdan salmadılar yine o pazartesi günü yaptıkları şeyi. Buraya jammer'ı koydular. Hiçbirine ulaşamadık. Dışarıya ulaşamadık. Başladılar gözümüzün içine baka baka. Yaktılar, götürdüler o ağaçları, indirdiler. Bitmeyecek, mücadele bitmeyecek. Mücadele çok uzun soluklu bir mücadele. 4 senedir söylüyoruz zaten. İnadına, inadına yaşamdan, doğadan yana olacağız diye. Bitmeyecek. Bugün çok, çok, yani beni dedim az önce çıktım Gülizar vekilimizde de ne istiyorsun dediler. Beni şuraya gömün dedim. Ben bu ağaçlarla gömüleyim. Sabah sinir krizi geçirdim. Benzin alıp yakayım mı kendimi dedim yani. Hani o dereceye düşürdüler insanları ya. Yani şu ormanlar kalacaksa, bir kişi ölünce bu ormanlar kalacaksa ölelim ya, ölelim dedik 4 senedir. Yaşayıp yaşatacağız dedik ama bak yaşatmıyorlar yani. Şunu diyoruz şimdi, son ağaç kalıncaya kadar ve burası madene dönmemek üzere, döndürmemek için asıl mücadele şimdi başlıyor aslında. 5 sene sonra burası kendini yenileyecek, bu şekilde kalırsa biliyoruz biz. Ve herkesi buraya, tüm sanatçıları, Türkiye'sini, vatanını, Atatürk'ü, altta yatan şehitlerimize bir borcumuz var bizim. Biz 4 senedir burada burası bir vatan meselesi dedik. Doğru söyledik çünkü. Vatanını seven, Atatürk'ünü seven buraya koşup gelecek, başka yolu yok. Çünkü burada burayı çünkü bitirirse her yeri bitireceğini biliyor yani. Bu kadar niçin inat etti Akbelen'i bitirmekte? Niçin inat etti yani? Herkes bulunduğu yerden yollara dökülsün dedik. Herkes bulunduğu yerden gelemiyorsa bile bir şeyler yapsın dedik. Evet, çok doğru söylediniz. Biz onurumuzla öleceğiz, öleceksek. Bu mücadele bizim onurumuz. Akbelen bizim onurumuz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ölmeyeceksiniz elbette, kimse ölmeyecek, yaşanacak, ormanlarımız da yaşayacak. Çünkü biz bu kadim topraklarda biliyoruz ki her ağaç bir evlattır. Bu evlatlara kıyıldığı gibi bizlere, sizlere kıyılıyor. Şimdi biraz önce geldim, aşağıda ve burada Karlı Kayın Ormanı söylüyor dostlarımız. Bu şiiri Nazım Hikmet 1950'li yıllarda Moskova ormanlarında dolaşırken yazmış. Ben 70'li yıllarda İsveç ormanlarında dolaşırken yazdım. O ormanlar duruyor. Oranın devletleri, hükümetleri, zenginleri o ormana dokunmuyorlar. O ormanlar duruyor. Bizim akbelenimizi karabelen yapmak için gecelerini gündüzlerine katmışlar. Gerçekten hepsine sesleniyoruz. Şu kadarcık vicdan, akıl, halk sevgisi, en ufak bir onur varsa lütfen kesin bunu. Lütfen kesin. Ne yapacaksınız burayı da kömüre çevirip ne yapacaksınız?
Müslüman cana kıymaz.
Evet.
Müslüman bir ülkeysek cana kıymaz Müslüman.
Hepiniz gelenlere hoş geldiniz diyorum.
Bunlar da bir can.
Gelenlere sabahtan beri koşuyorum.
Gel, gel böyle dön. Böyle dön.
Evet. Biz sabahtan beri dapıl tarlamızın içinde asker görüyoruz. Biz evvel askerden hiç bildiğimiz yoktu. Ben 60 yaşındayım. Ben askerin ne olduğunu bilmiyordum. Bizi yazık değil mi? Ben sabahleyin kalktım daha kahvaltı etmedim. Ben askere göresi kendimi bulantı geçiriyorum. Yazık değil mi? Bizim tarlamızı almak, bu çamları kıymak. Bize yazık değil mi? Bu çamlar gitten sonra su bulunur mu? Bodrumlar susuz kalacağız. Herkes susuz kalacak. Biz nereye gideceğiz? Bu çamları aldıktan sonra biz susuz kalacağız. Hava yayar mı? Güldürer mi? Bu çamlardan güldürüyor hava. Nereye gideceğiz? Bizim topraklarımızı almasınlar. Bizim canlarımızı kıymasınlar. Bizi topraklarımızdan ayırmasınlar. Biz vermeyeceğiz. Çamlarımızı aldığı göre topraklarımızı hayatta vermeyeceğiz. Alayım diye ursu bile çamları asınık da öleceğim. Toprakları vermeyeceğim. Vermeyeceğim topraklarımıza. Vermeyeceğim. Ben çamlarımızı...
Gidelim.
Tamam, sağ ol.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet
Bizim. Kapansın el kapıları. Bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim.
bizim.
Yaşamak bir ağaç gibi.
Bak, yaşamak bir daha hep beraber. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.